Arkadaşlar herkese mutlu günler, bol kazançlar. 31 Ekim 2022 Pazartesi Kocaeli at yarışı tahmin analizlerimize geçmeden önce dün 30 Ekim'de Adana 1. Altılı Ganyan başarı tahminlerimiz başarıyla sonuçlanmıştır. Ve İstanbul 2. Altılı Ganyan tahminlerimiz yine başarıyla sonuçlanmıştır. Değerlendiren arkadaşları tebrik ediyoruz. Herkese bol kazançlar. Kısa bir bilgilendirme yapacağız. Hiçbir şekilde ücret talep etmiyoruz. Bununla ilgili bize ulaşan arkadaşlarımız oldu. Biz kesinlikle şablon veriyoruz arkadaşlar. Bir beklentimiz yok. Sadece kanalımıza ücretsiz olarak abone butonunu tıklamayı unutmayalım diyoruz ve Kocaeli'deki analizlerimize geçiyoruz. Saatler 19.00'ı gösterirken handikap 16, 3 yaşlı İngilizlerin 1800 kumda yapacağı mücadele. Arkadaşlar açıkçası bugün Kocaeli'de biz ikramiyenin yüksek olacağını düşünüyoruz. O yüzden biraz fazla ata yer vereceğiz. Siz kendi tuttuğunuz safkanlara göre kısaltma yapabilirsiniz. İlk 3. koşudaki ilk safkanımız 2 numaralı Robin Empire Görkem Özçelik'le, 7 numaralı Karakaya İsa Dinar'la, 3 numaralı Fortunello Hışman Çizik'le, 5 numaralı Be My Lucky Erhan Aktu ve son olarak 4 numaralı Lice Fırtınası Mehmet Kaya'yla. Yani arkadaşlar 3. koşudaki sıralamamız 3, 7, 2, 5 ve 4. Dördüncü koşuya geçtiğimiz zaman saatler 19.30'u gösterirken handikap 16, 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 kumda yapacağı mücadele. Arkadaşlar 6 numaralı İzmit Aslanı Özcan Yıldırım'la başlıyoruz. 2 numaralı Flash Past Mehmet Kaya bir hakem temsilcisi. 12 numaralı Summer Boy Muhammed Hamedi ile ve son olarak 7 numaralı Imposing Victory Mustafa Çiçek'le diyoruz. Ve dördüncü koşumuzdaki sıralamamızı tekrar etmemiz gerekirse 6, 2, 12 ve 7. Beşinci koşumuza geçtiğimiz zaman saatler 20.00'ı gösterirken handikap 16, 4 ve yukarı Arapların 1400 metre kumda yapacağı mücadele yine zor bir mücadele olacak arkadaşlar. 2 numaralı Asteroid Berkant Gökçe ile başlıyoruz. İkinci safkanımız 8 numaralı Eyice Dalyan Kaya ile 7 numaralı Gençberk Alaaddin Küründük, 6 numaralı Mahber Kız Muhammed Hamadi ve son olarak 10 numaralı Fırtına Mehmet Sait Çelik'le diyoruz. Ve 5. koşudaki sıralamamızı tekrar etmek gerekirse 2, 8, 7, 6 ve 10.
6. koşumuza geçtiğimiz zaman saatler 20.30'u gösterirken kısa vade 8, 3 yaşlı Arapların 1500 metre kumda yapacağı mücadele. Evet arkadaşlar, bugünkü Kocaeli bültenimizdeki bankomuz 6. koşuda 2 numaralı Büyük Dünya Özcan Yıldırım'la banko diyoruz ve 7. koşumuza geçiyoruz. Saatler 21.00 gösterirken kısa vade 6, 2 yaşlı İngilizlerin 1200 kumda yapacağı mücadele 3 safkana geçmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. 1 numaralı Atlı Kaya Mehmet Kaya'yla, 3 numaralı Father Ferit Mustafa Çiçek'le ve son olarak 7 numaralı Jambo Jambo Onur Öztürk'le bizim şans verdiğimiz 3 safkanımız. Ve son koşuya geçtiğimiz zaman günün kapanış koşusu saatler 21.30'u gösterirken meydan mücadelemiz 2 yaşlı İngilizlerin 1500 metre kumda yapacağı mücadele. Bu zorlu koşuyu da 3 safkanla geçmeyi deneyeceğiz. Bunlar kimler? 9 numaralı Solid Friend Özcan Yıldırım'la, 1 numaralı Desert Fire Halil Yolaçıcı'yla ve son olarak 3 numaralı Gold Shield Tolga Yıldız'la bizim son koşudaki safkanımız, son koşudaki sıralamamız 9, 1 ve 3 diyoruz. Herkese iyi günler, bol kazançlar.